Başlamadan önce severseniz ve takip ederseniz çok sevinirim. A Good Year, Ridley Scott, iki bin altı. Amcasının Güney Fransa'daki şatosu ve üzüm bağları kendisine miras kalan bir İngiliz broker'ın çocukluğunun geçtiği bu yerleri satmak üzere Fransa'ya uğramasını anlatan A Good Year'da Russell Crowe, Marion Cotillard ve Albert Finney başrollerde. Huzurlu bir mekanda, çocukluk anılarıyla geçen bir yazın hayalini kuruyorsanız, sizin filminiz A Good Year. My Summer of Love, Paweł Pawlikowski, iki bin dört. Yorkshire'ın huzur veren kırlarında geçen My Summer of Love, farklı sınıflardan ve farklı geleneklerden gelen iki genç kızın yaz aşkını, kendilerini ve cinselliği keşfedişlerini anlatıyor. Emily Blunt ve Natalie Press'in rol aldığı film, sıradan bir yaz aşkıyla yetinmeyecekler için ideal. Adventureland, Greg Mottola, iki bin dokuz. Son yıllarda kariyerleri gittikçe iyiye giden iki oyuncu Jesse Eisenberg ve Kristen Stewart'ı başrollerde izleyebileceğiniz Adventureland, bin dokuz yüz seksen yedi yazında bir Amerikan kasabasında geçiyor. Her genç gibi okulunu bitirdikten sonrası için büyük hayalleri olan James'in yaz tatilini kasabasındaki eğlence parkında çalışarak geçirmek zorunda kalmasının ona iyi bir hayat dersi verişini izliyoruz filmde.
Tools out of the driveway now.
Eğlence parkları ve yaz aşkları üzerine
No. Who's this, Patrick?
Kelly?
iyi bir bağımsız film The Kings of Summer, iki bin on üç, Jordan Vogt Roberts.
Kelly, a girl. That's a pleasant surprise. Joe will call you back sometime before his hot new bedtime of seven thirty.
İlk gençliğin o isyankar ve yüksek enerjili çağını yaşayan üç genç arkadaşın bir yaz tatilinde bağımsızlıklarını ilan etmelerini ve her şeyden uzaklaşarak ormanın
My house, my rules. It ends today. Yes, it does. Joe, my parents are killing me.
So you wore the blue shirt today, not the one with the pocket?
ortasında inşa ettikleri bir evde hayata hükmedecekleri kendi
Yeah? Whoa. Rope in the attitude, mister.
Come on,
This is your mother you're
krallıklarını
buddy.
speaking to.
kurmalarını
Come on.
Huh?
anlatan bir film The Kings of Summer.
Huh? Who is he doing a show for?
Girl check. Checking for a girl in a bikini.
Sizi geleceği parlak bir yönetmen ve üç genç oyuncuyla tanıştıracağı gibi ilk gençliğinizin fırtınalı arkadaşlık, aile ve aşk ilişkilerini aklınıza getirecek bir yaz filmi.
What could you be showing?
The Wackness, iki bin sekiz, Jonathan Levine, bin dokuz yüz doksan dört yazında New York sokaklarında kendine alışılmadık bir mevsimlik iş seçmiş bir genç dolaşıyor.
Don't touch my daughter, Luke.
Liseden yeni mezun olan Luke Shapiro, seyyar bir marihuana satıcısı.
Sometimes it's right to do the wrong thing, and right now is one of those times.
Üstelik bu işinde ona en büyük desteği sıradışı psikologu Doktor Squires veriyor.
He's really out of his mind, right?
Amerikan bağımsız sinemasının sevilen yönetmenleri arasında sayılabilecek Jonathan Levine'in ikinci filmi, kafası karışık gençler için güzel bir yaz filmi.